T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Adem Yavuz Arslan'ın yazdığı Virüs Trump için Allah'ın lütfu olacak mı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Eminim siz de ilk duyduğunuzda yok artık dediniz. Geçtiğimiz hafta Covid on dokuz testi pozitif çıkan Başkan DonaldTrump, dört günlük kısa hastane dönemi sonrası görkemli şekilde Beyaz Saray'a döndü ve seçim kampanyasına kaldığı yerden devam ediyor. Çarşamba günü yayınladığı mesajda ise bildik Trump söylemlerini tekrar ederken videonun sonuna doğru hastalığı Tanrı'nın bir lütfu olarak tanımladı. Yanlış mı duydum diye videoyu durdurup geri aldım ve yeniden dinledim. Trump, doktorları ve ilaçları övdükten sonra hastalığın Allah'ın bir lütfu olduğunu söyledi. Aklıma Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on beş Temmuz akşamı beraberinde Berat Albayrak'la birlikte hala neden güldüğüne dair mantıklı bir açıklama getirmedi, yaptığı basın toplantısında darbe için Allah'ın bir lütfu demesi geldi. Normal şartlarda hiç kimsenin darbe gibi bir olaya Allah'ın lütfu demesi beklenmez ama Erdoğan olan ve olacak olanlardan çok emin olduğundan olsa gerek Allah'ın lütfu dedi. Aynı şeyi şimdi dünyanın öbür ucunda Başkan Trump'ın ağzından duyduk. Yanlış anlaşılmasın, Trump'ın hasta olmadığı halde hastaymış gibi bu yönde bir kanaat olsa da yaptığını iddia etmiyorum. İlginç olan iki yüz on bin Amerikalının hayatını kaybetmesine neden olan öldürücü bir hastalık için Trump'ın Allah'ın lütfu demesi. Erdoğan nasıl ki on beş Temmuz'u iktidarı için vesile yaptı, benzer bir durumu şimdi Trump deniyor. Başarılı olur olmaz ayrı bir konu. Ancak son iki günde yaşadıklarımız Trump'ın seçim kampanyasını korona üzerine bina edeceğini gösteriyor. Malum olduğu üzere Covid on dokuzu çok hafife almakla eleştiriliyordu. Kısa hastane günleri sonrası çıkışta da aynı şeyi yaptı. Hastalığı önemsizleştirirken mevcut ilaçları ve doktorları övdü. Trump kendini hızla iyileşen yenilmez bir kahraman gibi gösteriyor. Hızla iyileşmiş imajı çizerek virüsle mücadelede başarısızlık suçlamasından da kurtulmaya çalışıyor. Twitter'da zaten çok aktif olan A B D Başkanı hastane sonrası performansını ikiye katladı denebilir. Sürekli tweetler atıyor, videolar yayınlıyor. Bir yandan da rakibi Biden'ı alaya alan söylemler üretiyor. Trump'la Biden arasındaki yarış kıran kırana geçerken Amerikan seçimlerinde yeni bir rekor kırılabilir. Şöyle ki Amerika'da seçime katılım oldukça düşüktür. Bu seçimde durum değişecek gibi. A B D sisteminde erken ya da postayla oy kullanmak mümkün. Son verilere göre altı milyon altı yüz bin Amerikalı şimdiden oyunu kullanmış. Bu rakam bir önceki seçimin on katı. Sonuçlar üç Kasım'da katılım rekorunun kırılabileceğini gösteriyor. Bazı projeksiyonlara göre Kayıtlı seçmenlerin yüzde altmış beşinin oy kullanması bekleniyor ki bu durum son yüzyılda bir ilk olacak. Bu arada Demokrat Parti'den azil hamlesi geldi. Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Trump'ın görevi yerine getirip getiremeyecek durumda olup olmadığına karar verecek bir komisyon kuracaklarını açıkladı. Doğal olarak tartışma alevlendi. Trump ise Pelosi'nin akli melekelerini kaybettiğini iddia etti. Trump'la Pelosi zaten kanlı bıçaklı ve rutin olarak kavga ediyorlar. Ancak Trump'ın anayasanın yirmi beşinci ek maddesi uyarınca azli tartışması önümüzdeki günlere damgasını vurabilir. Çünkü A B D Anayasası'nın yirmi beşinci ek maddesine göre başkan yardımcısı ve kabineden sekiz bakan, başkanın sağlık ve benzeri gerekçelerle görevini yapma ehliyetini kaybettiğine inanırsa, Temsilciler Meclisi Başkanı ve Senato liderlerine mektup göndererek başkan yardımcısının görevi devraldığını bildiriyor. Bu bildirim tek taraflı ve mektup gönderildiği anda başkan görevden alınmış oluyor. Gerçi bazı müzmin Trump muhalifleri iki bin on altı seçimleri sonrasında yirmi beşinci maddeyi gündeme getirip başkanın azledilmesi gerektiğini savunuyorlardı. Ancak Covid on dokuz gündemi sonrası bu tartışma daha da güçlenecek. Amerikan siyasi tarihi mevcut başkanın sağlık gerekçesiyle görevden alınması tartışmasını daha önce de yaptı. Mesela Ronald Reagan'ın başkanlığının son döneminde Alzheimer belirtileri göstermesi bu tartışmayı alevlendirmişti. Şimdi aynı tartışma Trump üzerinden yeniden gündemde. Demokratlar bir yandan kampanyalarını yürütürken bir yandan da Trump'ın akli melekelerinin yetersizliği üzerine oynayacaklar. üç Kasım'a kadar yok artık diyeceğimiz çok şey göreceğimiz kesin, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.